Selam gençler, hepinize merhaba. Yepyeni bir videoda karşınızdayım arkadaşlar. Biliyorsunuz ki C S G O'ya arkadaşlar dün sabah beş saatlerinde bir update geldi arkadaşlar. Bu update yaklaşık olarak seksen megabaytlık bir update arkadaşlar. Ee, ben de size bugün bu update'te gelen yenilikleri tanıtacağım arkadaşlar. Hemen başlayalım. İlk olarak arkadaşlar biliyorsunuz ki bıçaklar değişti ve gerçekten bana sorarsanız çok güzel, müthiş bir şey olmuş arkadaşlar. Hemen göstereyim size bunları. Ee, burada böyle arkadaşlar gördüğünüz gibi gerçekten çok çok güzel bıçak olmuş arkadaşlar. Ve piyasa değerini bayağı uçuracak bıçaklar arkadaşlar bunlar. Ee, benim favorimi sorarsınız arkadaşlar, benim favorim yeşiller. Yani çok hoş bir görüntü veriyorlar. Arkadaşlar siz de kendi favorinizi yoruma yazmayı unutmayın ve sizce güzel olmuş mu bıçaklar yoruma yazın arkadaşlar. İlk olarak bu bıçaklar çok değişmiş ve çok güzel olmuşlar. Ee, diğer bir şeye geçelim arkadaşlar. Ee, şuradan da çevir yapalım. Çünkü İngilizce okuyamam. M dört A bir S Mecha Industries bence güzel olmamış arkadaşlar. Ee, kötü bir silah olmuş, kötü bir skin olmuş. Sizce nasıl? Diğer bir skinimiz arkadaşlar, e, Glock Wasteland Rebel. Bence çok güzel bir skin olmuş arkadaşlar. Harbiden çok güzel olmuş. Diğer bir silahımız P iki bin, e, yani P iki bin Imperial Dragon arkadaşlar. Yine çok güzel bir silah skin olmuş. E, harbiden çok güzel. Diğer bir skinimiz arkadaşlar Scar Bloodsport. Bildiğiniz üzere arkadaşlar, e, Scar, e, bir oto silah. Yani, e, otoya göre gayet güzel olmuş arkadaşlar bence. Diğer bir silah yani B benim arkadaşlar favorim olan M dört A dört, e, Desolate Space. Arkadaşlar gerçekten çok güzel bir şey olmuş. Çok abartılı olmuş ve çok güzel olmuş. Ben abartıyı severim arkadaşlar. O yüzden çok güzel olmuş yani harbiden süper bir şey olmuş arkadaşlar. Almanızı tavsiye ederim arkadaşlar. Diğer bir silahımız arkadaşlar A V P Phobos. <laughs> Söyleyemedim ama neyse. Arkadaşlar bence yani olmuş yani. Tam olmuş veya çok çirkin diyemem. Ortada arkadaşlar. Ee, fena bir skin değil ama almanızı tavsiye etmiyorum. Diğer bir skinimiz arkadaşlar, e, R sekiz Revolver Reboot. Bence, e, silah kullananlar kaldı mı bilmiyorum ama kullananlar için güzel bir skin olmuş arkadaşlar.
Diğer bir skinimiz arkadaşlar e, A U G Aristokrat. E, bence fena bir skin değil, yani fena değil arkadaşlar. İyi de değil, kötü de değil, fena değil arkadaşlar. Diğer bir skinimiz arkadaşlar e, Savage of Landlines. E, bu gerçekten güzel olmuş, yani şık gözüküyor arkadaşlar. Diğeri P doksan e, Cooper. Bence fena değil arkadaşlar. Yani iyi de değil, kötü de değil ama fena da değil arkadaşlar. Diğer bir skinimiz e, five seven Violent Daimo. Bu pembiş pembiş mor mor çok güzel bir skin olmuş arkadaşlar. Çok hoşuma gitti bu. Diğer bir skinimiz e, P P iki yüz elli Ironclad. E, bu güzel olmamış arkadaşlar. Diğer bir skin Nova Exo ve kötü bir skin, güzel değil. P P Bison Harvester çirkin bir skin olmuş arkadaşlar. Mekon, bu da güzel olmamış arkadaşlar, beğenmedim. Tec nine Ice Cap arkadaşlar, bu fena değil. Bu fena değil yani. S G beş yüz elli üç Ariel, bu gerçekten güzel bir silah olmuş arkadaşlar. Hakkını vermek lazım. Ve New Knife Finish Lore arkadaşlar, e, gerçekten fena değil yani bıçak, güzel bir bıçak. Diğer bıçağımız e, New Knife Finish e, Black Lemonade. Bu da fena değil arkadaşlar. Sustalı bıçak için güzel bir bıçak olmuş. Ve e, Karambit Autocrat. Güzel bir silah ol-, ay silah diyorum. Güzel bir bıçak olmuş arkadaşlar. Kırmızı kırmızı. New Knife Finish e, Bread Water. Bu da fena değil arkadaşlar. Ben beğenmedim ama yani siz beğenebilirsiniz. E, New Knife Fish Head. Bu gerçekten güzel bir silah ol-, ay, güzel bir bıçak olmuş arkadaşlar. New Knife Finish e, Gamma Doppler. Bu da gerçekten güzel olmuş arkadaşlar. Bu arada söylemeyi unuttum, kusura bakmayın. Yeni arkadaşlar kasalar geldi. Burada gördüğünüz üzere e, Gamma kasası ve Chroma üç kasası geldi arkadaşlar. E, bunlar güzel kasalar. Bu da arkadaşlar galiba Gamma üç kasasından çıkacak, çıkabilen itemler galiba. Ve bitti arkadaşlar, bu kadardı Gamma üç kasası galiba. Şimdi diğer, e, diğer şeyleri okuyalım arkadaşlar. E, hemen okuyalım. Geçtiğimiz haftalarda bir şu kapat. Geçtiğimiz haftalarda bir ya hay anam. Ha, geçtiğimiz haftalarda bir ayarlamaları bir çift yapıyoruz. Başbakan hesap çöp çakı ve bütün tesise çalışan oldum. İlk olarak biz uygunluk şartlarını bunları geç. Ee, Arkadaşlar hemen ilk ile başlayalım. Biliyorsunuz ki arkadaşlar e, C S G O'ya rank girebilmek için arkadaşlar e, üç level, üç level olmak gerekiyordu. Bundan sonra burada gördüğünüz gibi arkadaşlar e, iki levele ulaştığımızda bundan sonra rank girebiliriz arkadaşlar. E, bence iyi olmuş. E, gerçekten iyi olmuş arkadaşlar. Diğer bir madde bakalım, okuyayım ben de. Evet arkadaşlar, e, bunu da biliyorsunuzdur belki arkadaşlar, biliyorsunuz, e, ben okuyayım size. Biz ağır kategoride birkaç silah, özellikle Negev e, ve Mac, Mac, Mac yedi ile başladım ve zamanla cephaneliği geri kalanında ilerleme olacaktır. Ayrıca sis bombası, ses, diğer oyun sesleri, örneğin sesleri etkisiz hale ayrı duyabilir olmamızı sağlamak için yeniden bir çalışma yapılmıştır. Yani arkadaşlar sis bombasının sesi değişmiş kısacası. Ee, bu ne? Bu da arkadaşlar silah skinleri gösteriyor. Gerçekten çok güzel olmuş arkadaşlar. Şimdi yalan değil. Pardon, çok geçtim. Ee, ve arkadaşlar bunlar da böyle gösterdiğim gibi. Bunlar da böyle arkadaşlar. Ee, bugünlük videom böyleydi gençler. Ee, beğendiyseniz beğenmeyi, beğenmediyseniz beğenmemeyi ve özellikle arkadaşlar kanalıma abone olmayı unutmayın arkadaşlar. Ee, kendinize iyi bakın. Görüşmek üzere. Hoşça kalın. Bay bay.